Hoppa, bakalım bugün kim tuzağıma düşecek? <laughs>
Alo.
Alo, canım benim, ne yapıyorsun?
<laughs> Canım. İyi vallahi şimdi markete çıkıyordum.
Markete gidiyorsun. Ya gelsene ya.
Ha tamam.
Azıcık dertleşelim, özledim. Ne zamandır görüşmüyoruz şu korona morona.
Gelirim gelirim tamam.
Vallahi mı? <laughs> Tamam hadi bekliyorum.
Tamam hadi öpüyorum. Hadi görüşürüz.
<laughs> Gelsin de azıcık geçmişi yad ederiz. İki oyuncunun dertleşmesi. Ay hoş geldin. Şeref verdin. Ergin Bey.
Hoş bulduk.
Ne haber?
Vallahi özlemişim ha.
Ben de terlikle seni <laughs> Ay ne döverdim ben seni.
Böyle anılarım gözümün önüne canlandı. <laughs>
Acıyor muydu canım?
Yok. Ama seyircinin en çok sevdiği şeyler onlar.
Ha, bu senin teorin. Bilmiyorum, seyirci sevmez be. Şiddet.
A2'de şu an dönüyor.
Ama tabii bir kadının erkeğe yapması hoşlarına gidebilir. <laughs>
<laughs> Ya çok kıymetliydi. Çok güzeldi.
Ay, güzeldi ya. Ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi tiyatro. Tiyatro. Geçen yıl Ankara'da prova yaptık.
Bir Ankara'ya gittin sen. Neden Ankara?
Ya orada çalıştığımız, yani görüştüğümüz tiyatro oradan oyunu sokacak. Kendi de zaten oralı. Ankaralı.
Ankaralılarla birlikte. Ay canım memleketim.
Ankara. Ankara <laughs> yeni meydan sahnesi.
Ankara'm. O yüzden.
Kısmet olursa. Geçen yılda TRT'nin psikolojik gerilim.
Komedi mi dram mı ne var? Oo.
Çoklu kişilik bozukluğunu anlatan bir hikaye.
Bayılırız.
Bir deprem oluyor.
Hı.
İki tane akıl hastanesi hastanenin zemin katında sıkışıp kalıyorlar.
Hayda.
Finalde bakıyoruz ki aslında bunlar bir kişi.
Sen kaç karakterin var?
İki kişi oynuyoruz. İki farklı deli gibi zaten seyirci izliyor. Ben olmayan kişiyi oynuyorum.
Ha biraz. Kim yazmış?
Hayalinde yarattığı kişi yani.
Ha.
Biliyorsun ben azıcık buçuk karalıyorum, bir şeyler yapıyorum.
Sen az değilsin canım, o konuda iyisin.
Yok.
Yazıyorsun.
Yok.
Var bir tane dizi projesi var. Yapalım mı onu? Mini dizi.
Bilmem, seyircimize soralım.
Valla bir yorum yapsanız Ergin'le ben. Bir komedi değil mi?
Eskiden olduğu gibi.
İlişkiler üzerine.
Evet. Kadın erkek ilişkisi, çatışma, evlilik, çocuk.
Evlilik, çocuk, hamilelik süreçleri var.
O süreç ya bence yazsınlar altına.
Sen yaşadın değil mi bunu hatta?
Ben yaşadım. 4 yaşında oğlum var. Şimdi yaşımız ortaya çıkacak.
Askere gidecektim de daha görmedim.
<laughs> Nereden nereye? Ama çok kıymetli insanlardı. Onlara da buradan selam olsun. Ekibimizde.
Alemin kralı mı?
Evet.
Daha çok güzel bir set. Evet, çok eğleniyorduk biz.
Çok güzeldi.
Ergin bu arada bir bölüm için geldi. Baktım ay ne kadar efendim, ne kadar yetenekli bir çocuk. O arada sen Leyla'nın evinde oynuyordun değil mi? Nedim Sabanlar'la.
Leyla'nın evinde. Nedim Saban.
Dedim ki yahu her hafta bir host geliyor. Kadın olmaz dedim. Bir kere kadın getirmişler. Julie de bir kadınla yaşayamaz, anlaşamaz. Ben bunu hani dramaturjik açıdan bakıyorum karaktere. Bunun erkek olması lazım. Ergin de gerçekten 1-2-3 gün çalıştık herhalde değil mi?
Evet.
O çok sevdim, çok efendi, çok saygılı, çok da yetenekli. Tuttum elinden, yapım odasına gittim.
Yapım odasına.
Hatırlıyor musun bunu? Özlem dedim, yapım koordinatörümüz. Ve ya Jülide'nin hostu bu işte dedim, ben başkasını istemiyorum dedim. Tamam dediler, senaristimizle konuşalım. Senaristimiz de sağ olsun Kemal Kenan Ergen, buradan sevgiler.
Sevgiler kendisine.
Ondan sonra Ergin'i kalıcı yaptılar. Biz 2 sezon değil mi?
İlk sezon.
Çok eğlenerek oynadık. Vay be, kaç sene oldu?
2013'te. <laughs> Yani
Bitti. 2011'de başladı, 2013'te bitti değil mi?
kısacası arkadaşlar beni keşfeden kişi Evrim Akın'dır.
Estağfurullah.
Buradan dizinin fanlarına ki hala tekrarları dönüyor.
Evet.
Hala güzel yorumlar alıyorum. Sana çok selam söylüyorlar.
Çok teşekkür ederim. Aleykümselam. Getiren de sağ olsun, gönderen de sağ olsun. Çok eğleniyorduk sette. Yani keyif alarak yapıyorduk seninle.
Kesinlikle.
İyi ikili olmuştuk aslında. Sonra bizi evlendirdiler finalde değil mi?
Finalde beni senaristimiz ödüllendirdi. Çünkü <laughs> devamlı tartaklanan bir adamdım ben.
Ödüllendirdi mi, başına bela mı verdi <laughs> Jülide ile evlenip? Aslında devamını ben merak ederdim yani seyirci olsan. Bunlar ne yapacak, nasıl geçinecekler? Evde patron kim olsa sana geçti değil mi o rol sonradan? Yani biraz daha seni dominant yaptılar aslında finale doğru.
Yok. Yani orada birbirimize sarıldığımızda bile senin böyle <laughs> iç dünyanda konuşmaları falan vardı ya. <laughs> Bundan başkasını ne yapacağım falan filan. Bununla hatta erkek seçmişliğim bile var gibi böyle bir diyaloğum vardı. Çünkü beraber arıyorduk ya sana.
Aa,
Sen hep mutsuzdun uçakta. İşte burcuna göre. İşte <laughs>
ruh eşimi bulamadım ben. <laughs> Demek ki sen misin, seni de görmüyormuş çok yakında olduğu için.
evet, devam etseydi çok.
Yakın görme problemi vardı Jülide'nin. <laughs> Yakını göremiyorum. Sonra sen geçen sene TRT1'de oynuyordun değil mi dizide?
TRT 1'de oynadım. Yani daha doğrusu Alemin Kralı'ndan sonraki süreçten bahsedersek Mutsuz Ev Kadınları'nda oynadım. Ceyda Düvenci ile birlikte ama tam benim karakterim oturdu. Dizi bitti benim şansıma.
Hayda.
Bu erken yaşımda 2 tane patlamış dizim var. Yani yayından kalkan dizi.
Aman benim de hayatımda ilk defa patlamış programım var. Boşver. Hiç takılma onlara. Neyse olabiliyor ya. İnsan tökezleyebiliyor.
Tabii.
Bu senin suçun da değil ki. Doğru matematiği kurması gerekiyor senaristi, yapımcının.
Abdülhamit'te oynadım.
Ondan sonra Abdülhamit'e mi girdin?
Abdülhamit'te ilk sezon oynadım. Serdar Akar'la birlikte çalıştık. Sonra reytingler çok istenildiği gibi gitmeyince Serdar Hoca ile birlikte senarist grubu değişti. Tabii şu karaktere şu karaktere ihtiyaç yok dendi. İlk sezonda vardım yani kısacası.
Olsun. Ya hani senle hep konuşuruz ya, sette de konuşurduk. Oyunculuk beklemek diyoruz ya. Yani senaryoyu beklersin, doğru projeyi beklersin, oyuncu arkadaşını beklersin, set beklersin, ışık yapılır. Yani beklemek üzerine.
<laughs> Para beklersin, ödeme beklersin.
Ah para be. <laughs>
<laughs> Ama bizim dünyamızda bir şey zannediyorlar. Hani o oyuna paranın hemen şak daha çıkarken Ergin Bey buyurun hemen tak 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 falan zannediyorlar.
Tabii bir elimiz yağda bir elimiz balda.
Ama bilmiyorlar benim neler.
Yok değil ya. Ücretler de düştü bu ara.
Çok kötü, piyasa çok kötü, sektör çok kötü oldu.
<laughs> Çok kötü. <laughs> Tövbe gülüyorum da sinirden.
Ama çok kötü şeyler de.
<laughs> Çok sinirden gülüyorum.
<laughs> Yapımcılar hakkında da konuşabilir miyiz bu?
Salla salla istediğin kadar.
Ha tamam. Direkt piyasadan silineyim ben.
Hangisine gıcık oluyorsun? <laughs>
<laughs> Çıkmadan da aşağı.
Ama ben sana hep diyorum bak, bir erkek bu hani dünyanın en büyük sektörü ya da sanayi oldu artık aslında.
Tabii.
Amerika, Hollywood. Orada bile 40'ından sonra değerleniyor erkek. Mesela neydi? George Clooney miydi?
George Clooney.
Onu tanımıyorduk ki biz 20 yaşında. Ben tanımıyordum. Kadında da tam tersi oluyor. Hatta bunun üzerine bir belgesel yapmışlardı.
Türkiye'de işler mi bu?
Ne işler mi?
Yani hani sonuçta orası bir Hollywood.
Tamam, Haluk Bilginer'i de biz 25 yaşında tiyatro yapıyordu elbette. Eğitimini aldı İngiltere'de ama 40'ından sonra tatlandı, değerlendi.
Doğru.
Erkeklerde şans orada başlıyor. Sana bunu hep söylerdim, hatırla. Hani erkek biraz geç ergenliğini atıyor ya, belki oturması bütün hani bedenen, zihnen 40'ında değerleniyor. Ne bileyim, aktör olarak baktığın zaman de yaşam, deneyim, izlemek, beklemek, sabır, hepsini kendi içinde eğitip öğütüyorsun ya.
Hayatı. Evet.
Tabii bak sen babalığı deneyimledin. Düşünsene bu süreçte.
Çok güzel ama çok zor.
Ya benlik değil, yapamam. En güzel çocuk arkadaşımın çocuğu.
<laughs> Getireyim arada seni.
<laughs> E getir. Getirmiyorsun ki. Sana da nasıl benziyor ya? Var mı fotoğrafı bir tane göster. Nerede? Telefon.
Telefonum montumun cebinde kaldı.
Montun nerede? Şurada bir yerde. Getir. Gösterelim çocuğu. Maşallah çok güzel. Ata Kemal miydi adı?
Ata Kemal.
Ata Kemal.
Ata Kemal.
Dekorla Ata Kemal. <laughs> Ya isim seçmek de zor.
Çok düşündük. Çok zor.
İnsan ismiyle müsemma derler, bilir misin onu sen? İsminin kaderini taşır.
Eski sözlü.
Mesela evet, müsemma. Ya şuna bak amacın, şuna bak amacın. Ne kadar güzel. Maşallah aynı sen ya. Bak.
Paşam ya. Paşam ya.
Bak.
Geçen
Şeymiş bir de, dur onu da söyleyeyim. Ne derler? Hani evli çiftlerde kim kimi daha çok seviyorsa ona benzetirmiş çocuğu.
öyle mi?
Evet, bak eşin seni seviyor demek ki hanım.
Onu da buradan <laughs> kulaklarına selamlar. Geçen sene çok güzel bir şey yaşadık. Daha doğrusu güzel mi bu TRT'de ben oğlu lösemi bir adamı oynuyordum.
Hatırlıyorum ben. İzledim onu senin için.
Tam böyle ağlamaklı bir sahnede koridordan girdi. İlk defa beni televizyonda gördü.
Ne yaptı?
Önce bana baktı baba, bir de ağlıyordu. <laughs> Yaklaştı baba, çocuğa da oğlum diyorum. Bir daha baktı çocuğa böyle kötü oldu, çıktı gitti. Travma yaratacaktık çocukta.
Ay evet ya, anlattın mı sonra?
<laughs> Yani şu an 4 yaşında.
Peki şeyi izletseydin, Alemin Kralı falan diğer işlerini.
Ya onları da
Hani kim olduğunu, ne yaptığını anlaması adına. Bilmiyorum gerçi bunu pedagoglar bilir de ben şey yapmayayım.
yani şimdi kreşte tiyatro gösterilerine gitmeye başladılar. Hani oradan anlatmaya çalıştım. Hatta bizim bir çocuk oyunumuz vardı. O oyuna geldi. Annesi getirdi. Beni orada gördü. Ben de çocuk oyununda yaramaz bir çocuğu oynuyorum. Akşam bayağı kafası karıştı. Oyundaki adım Kadir'di. Yani baba Kadir diyor. Kadir nerede? Şu anda bir şeyleri zor.
Ay zor bir şey değil mi?
Zor.
Değerli bir şey de yani. Birilerinin de yapması gerekiyor, birilerinin de yapmaması gerekiyor.
<laughs>
<laughs> Yani tercih.
Öyle hiç belli olmaz ama ya.
Yok anam yok, benden geçti.
Almayayım mı? Ne demek?
Ben doydum bir de çocuklara. Hep çocuklarla benim sürecim oldu ya, Bez Bebek'te çocuklarlaydım, çocuklar benim de. Onlar benim çocuklarım zaten hani. Asena'yla hala görüşüyorum. İşte Nisan'la öyle, Çakıl bebeğimle. Kocaman kız oldu ya.
Ama işin garip kısmı
Yani onların bebekliklerini de bildiğim için.
evet.
Yani ben şey yaptım, onlarla çok güzel yaşadık set ortamında.
Bazen böyle güzel yaşadım.
Evet, o yüzden ne bileyim, benim hiç öyle bir şeyim yok.
Güzel yaşadım. Dizinin fanlarıyla karşılaştığımızda şimdi abi merhaba ben işte tanıyorum falan diye bakıyorum bayağı böyle sakallı yani delikanlı kocaman adam. Ben küçükken izliyordum deyince <laughs> yaşımız ortaya çıkıyor.
Sus. Ya benim makyözüm işte Kevser 23 yaşında.
Yani
İlkokulda mıymış? 6 yaşında mıymış? Neymiş beni izlediğinde yani düşün.
bez bebek.
Evet. Güzel ama ya.
Güzel.
Çok şükür ya.
Ne bıraktık? Bunları bıraktık yani. Değil mi?
Ya kaç nesil yetiştirdik. Olsun. Ahlaklı işler yaptık en azından. Yani utanacağımız işler yapmadık.
Kesinlikle. Seni örnek almışımdır, senin kariyerini.
O yüzden teşekkür ederim.
Hep de dertleşiriz, gelirim, akıl alırım.
Estağfurullah.
Hatta projelerle ilgili de konuşuruz. Beni de çok güzel yönlendirdin yıllarca.
Canım benim. Seviyorum ben seni. Biliyorsun ailem de seni çok sever.
Ben de seni çok.
Kardeşim, annem.
Sağ olsun. Ben de onları çok seviyorum.
Yani Covid'de tabii görüşemedik ama kimse kimseyle görüşemedi zaten. Ama biz her zaman birlikteyiz. Hep bir telefon kadar uzağız birbirimize.
Evet. Evet.
Sonra ne diyorsun, olur mu?
İnşallah bu proje olur ya. Yani ben yorum bekliyoruz arkadaşlar.
Seyircilerimize soralım.
Evet, biz tekrar bir dizide yine bir ikili olalım mı? Ben iyi olacağını düşünüyorum.
Olsun, tiyatro yapman da iyi senin adına.
Hem kendimi sıcak tutmaya çalışıyorum hem de
Tabii ki. Antrenman zaten biliyorsun yani. O bizim antrenmanımız hep. Sporcular niye idman yapıyor? Sahaya çıktığında daha iyi oynamak için.
arkadaşlar bu arada şöyle bir itirafta bulunayım. Kendisinden çok şey öğrendim.
Estağfurullah.
Çünkü o insanların işte sizlerin eğlenerek izlediğiniz o sahneleri arkada biz böyle bir prova geçiyorduk. İtalya kısa provalar geçiyorduk.
Akıncım teşrif edecek misin yalnız?
Tabii ki de.
Gel, gel, benim teddy bear'ım bu. Teddy bear.
Ya hoş geldin Akın ya.
Oyuncak ayım. O kendiyle o böyle yıkar, yakar,
<laughs>
Yıkarım, yıkarım abi, yıkarım abi.
kırar, döker. Ya öyle hiç şey yok.
Ha, bu da benim şeyimden ama ya kalınlığımdan dolayı
Ya,
Kalıbınla alakalı.
alakalı bir durum yani.
mizacından.
Kalınlığı, kalınlığı dedik.
Kalınlığımdan. Aynen.
Kalıbın.
Kalıbım.
Kalıbın adamı.
Düzeleceğiz be abi. Ha? <laughs> Düzeleceğiz.
<laughs>
Akın Şafak Sezer hayranı.
Kesinlikle.
Ha, Şafak abi.
Evet.
Çok seviyor.
Kulakları çınlasın Şafak abi.
Buradan
Buradan
Bak abi buradan.
selamlar.
selam.
Hastası olun. Filmlerini herhalde ezbere biliyorsun değil mi?
Yani tabii ki bütün skeçlerini yaptığı işte biz ortam içinde böyle yaptığımız esprilerden dolayı evet bütün şeylerini biliyorum yani.
Ama böyle hafif de konuşma tarzı Şafak abinin o filmlerdeki karakterleri de böyle biraz hani bugün koysan oynar 10 numara.
Hı.
İlk 11'de oynar.
Kesinlikle. Mesela benim en sevdiğim sahne, oynadığı sahnelerden bir tanesi şu.
<laughs>
GDO Kara Kedi'de oynadığı bir sahne var. O kapı açılıyor abi. Bembeyaz bir giriyor ya. Kimsiniz diyor ya. Orada bir hani kimsiniz dedikten sonra hani abinim lan falan girip içeri diyor. Elmas kim? Orada bir mevzuya giriyorlar. Hani oradaki mesela o sahne açayım yine izleyeyim yine gülerim.
Ha.
Ama çok iyi bir sahne.
Ya.
Sektöre nasıl girdin baba?
Ya benimki biraz hemen böyle kısadan anlatayım. Benimki çok değişik oldu. En son ben yaptığım iş benim yıkamacılık. Yani oto yıkamacısıydım. Bir anda böyle bir sabah kalktım. Dedim ki yani ben bu işi yapmak istiyorum. Gözümün de yeteneğimin de olduğunu düşünerek bir anda bu sektörün içine girdim. 6. seneye doğru gidiyorum. Hiç dizi ve böyle film sektöründe çalıştım ama işte belgeseller, kısa filmler, çoğunlukla işte klip, reklam tarzı işlerde çalıştım.
Klip, reklam. Hiç dizide çalışmadın.
Hiç istemem.
İster miydin?
Yani sektördeki çalışan arkadaşları bir saat uykuyla ya da uyumadan 2-3 gün
Çok dertleniyorlar değil mi?
Ya eziyet, vallahi eziyet.
geçirdiklerini bildiğim için evet. Siz daha iyi biliyorsunuz.
Biz gene sahnemiz bitiyor, evimize gidiyoruz.
Evet.
Tamam, bazen biz de insani şartlarda ya da saatlerde çalışmıyoruz ama en azından biz gidiyoruz. Abi onlar orada.
Devam ediyorum.
Devam ediyor. Sabahtan başlayıp yani gece yarı biz Bez Bebek'te gece 3'te bitiyor. Lan eve gel, makyajı sil, duş al. Cin gibi oluyorsun. Sabah 8'de çekim. 3'ten 5'e kadar zaten o makyajdı, duştu, saç kuruttu falan 5 oldu saat. Ondan sonra uykun açılıyor. Sabah 8 set, 3 saat uyudun uyudun. Çok zor.
Alemin Kralı'nda da ek sahne geliyor diyor. Tam üstümüzü değiştiriyoruz, giyiniyoruz.
Ay ben bir gün Alemin Kralı'nda eve giderken arabada böğre böğre ağladığımı biliyorum.
Ek sahne geldi diye.
Ayaklarım nasıl acımış. O hep topuklu giyiyordu Jülide.
Şafak abi. <laughs> Geçiriyor Şafak abi.
<laughs> Acıdın mı bana?
<laughs>
<laughs> Ya bu benim canım ya. Evrim Akın işte, biz böyleyiz.
Evrim Akın.
Bak daha ne maceralar yaşayacağız bununla.
Peki hocam bizim dizide yeni projede bir karakter olarak
Rol mü veriyorsun?
Çocuğunuz olabilirim.
olmaz mı?
Görmek ister misiniz?
<laughs> Çocuğunuz
<laughs> Çocuğu
Görmek ister misin değil mi?
olabilir. <laughs>
doğurduğum olsa ya.
Çocuğunuz olabilirim.
<laughs> Sakalları kesip doğurduğum bu olsa.
Ama sonra şeyim abi, yüzüm de.
Annem diye şöyle kucaklasam şu.
Senin kuzenin olarak düşündüm. Hani gelip sen de yaşayacağım.
Ha. Eyvah.
Üniversite okuyacağım diyor, geliyor gitmiyor. Tabii okumuyor da.
Yalan, palavra her şey.
Sana bir söyleyeyim mi? Şu an bu senaryoyu kabul ediyorum.
<laughs> Hemen hemen.
Hemen abi.
Para?
Yatmak benim, para istemiyorum. Yatayım yeter ya.
Nerede yatacağım?
İşte yani kuzenim eve geldim.
Oğlum hep bir yatmak istiyorsun. Mehtap da geldiğinde yatmak istiyor. Nedir bu yatma isteği?
<laughs> Yani seviyorum.
<laughs> Nasıldı?
Ya. <laughs>
<laughs>
Seviyorum yatmayı.
Ben böyle hayal ettim. Senin kuzenin ve ikimizi de böyle arada şey yapıyor. Bana diyor ki enişte Allah aşkına hiçbir gözün yok falan filan.
Fitlerim.
Aramızda fitliyor.
Ha, Ziya
Onu
Fitlerim.
işte.
sana dönüyor, sana başka bir şey söylüyor.
Ziya.
Ya.
Atma Ziya.
Olmadık yerlerden çıkıyor. Tam banyodan çıkıyor. Oradan buradan çıkıyor. Bence güzel bir karakter olur.
Yorumları alalım aslında biraz da.
Evet.
Hani bizi de yönlendirebilirler bu konuda.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya da beni bir mizaca ya da bir programa hani böyle bir kalıba sokmak isterseler onunla kesinlikle yorum olarak.
Yazabilirler. Özgürler, istediklerini yazabilirler. Biz bekliyoruz yorumları.
Yorumlar alalım altına.
Evet, kesinlikle.
Alalım.
O zaman ben size gidiyorum ben ya Allah.
<laughs> Tatlış değil mi?
Çok tatlı ya. Hatta gerçekten ben hayal ettim dizinin içinde.
Ben çok seviyorum onu.
Küçük bir ev zaten. İriliğiyle çok tatlı olur evin içinde.
Dur bakalım, olabilir. Bu aralar tiyatro var.
Tiyatro var.
Onun dışında çocukla ilgileniyorsun.
Çocukla ilgileniyorum. Atladığım bir şey var. İnsanların ilgisini çeken korku filminde oynamıştım biliyorsun ben. Siccin 6'da bir cini oynamıştım.
Bir plastik makyajlı.
Üç harfli de.
<laughs> Üç harfli ya. Gerçekten şey korkuyor musun?
Ya sevmiyorum ben öyle şeyleri konuşmayı. Korkmak değil de öyle filmler de izleyemem.
Hmm.
Öyle konular konuşmam.
Hmm.
Felsefe konuşuyoruz, psikoloji konuşuyoruz arkadaşlarımızla.
Kitap çıkan kitaplardan falan.
Evet, yeni kitaplar tavsiye ediyoruz birbirimize. Paylaşıyoruz be yavrum. Seviyoruz bu hayatı.
<laughs> Yaşıyoruz bu hayat.
Çok şükür yaşıyoruz da. <laughs> Sonra evlendin sen.
Güzel. Evlendim.
Hemen mi çocuk oldu, evlenir evlenmez mi?
Yok 6 ay sonra. Yani planlamamıştım.
Hemen olmuştu. 6 ay ne ki? 6 ay dedi.
Benim ilişkilerim çok hızlı öğrendi. <laughs>
Yok, ben de 6 yıl falan diyecek sandım.
Hiç söylemedim. Burasını kesiyoruz diye ben de söyleyeyim bana Akın'la Kaya. Bakın senin kesme biçimin de güzel. Yarım ekmeğe <laughs> şey koyar gibi böyle kesiyor.
Kesme lan. İnada kesme Mehmet Ali. Bunlar ne ya? Böyle söylüyorsun, ondan sonra keselim.
Değil mi?
Olur mu öyle keselim?
Yuvam yıkılmasın.
Yıkılmaz, yıkılmaz. Sen evine, ailene bağlı bir insansın. Yani ben senin hiçbir yaramazlığını görmedim.
Evet.
Sonuçta ben seni 10-12 yıl önce tanıyorum. O zaman bekardın. Hiç görmedim bir şeyini, duymadım. Doğru düzgün bir ilişkin de yoktu ki o zaman senin. Bayağı single'dın yani, tek. Hatırlıyorum ben seni. Sonra aşık oldun, evlendin işte, ne güzel.
Evet.
Allah mutluluk, uzun ömür versin, sağlık versin.
Amin.
Önce sağlık. Oğluna ayağı taşı değmesin yani. Hep iyi insanlar çıksın inşallah karşısına.
Amin.
Hiç üzülmesin. Ama üzülecek, hayat bu da, az üzülsün.
Hayat.
Teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Güzel vakit geçirdim. Ay seni kuru kuru kahve bile vermedim.
Olsun. Olsun. Ben ekibe de çok teşekkür ediyorum. Çok sevdim hepsini.
Evet, canım ekip.
Akın'da konuk geldi. <laughs> Müthiş oldu. Ben herkesin emeğine sağlık arkadaşlar. Zaten ev tadında bir sohbet.
Evdeyiz zaten.
Yani hani sadece bir şey ikram etmedim diyormuşum ben.
Aa, börekleri yedi.
<laughs> Tabii.
Arkadaşlar bakın bu geldi.
Anneciğin yaptı onları. Sen mi yaptın?
Sabah annem yaptı, her zaman söylüyorum.
Neyse sen yap.
Ben ne yaptım? Patatesi doğradım bir tek orada, şey yaptım salatasına soğan muan falan.
Ha.
Biber, pul biber falan işte öyle şeyler. Eşine buradan öpücükler, Ata Kemal'e öpücükler, sevgiler gönderiyorum. O zaman görüşürüz.
Kapatıyorum. Görüşmek üzere.